Evet, memleketimin güzel insanları, kanalımın değerli takipçileri, Kaynarpınar Mesire alanındayız. Çakmak Çetin Mesire alanında, ay ışığındayız. Misafirlerimiz var. Eğerci'den gelmişler, Kayseri'den gelmişler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet. İsim hafızam hala devam ediyor biliyorsunuz. Abim, soy isimleri alabilir miyiz?
Seyfi ailesi, Gürün ailesi, Doğan ailesi, Adamkaya ailesi.
Evet. Hepiniz hoş geldiniz diyeceğim kanalıma.
Hoş bulduk, merhaba.
<laughs> Kaynarpınar hakikaten çok güzel. Güzel mi? <laughs>
Güzel.
Çok güzel, beğendik, çok güzel.
Evet. Bu güzelliği izleyenleri de yaşatmak istedik. Abim öncelikle hoş geldiniz diyeceğim. Memnun kaldınız herhalde.
Hoş bulduk. Biz çok memnun kaldık. Biz böyle bir yer olduğunu bilmiyorduk. Kayseri'de çok sosyal tesis olarak bir şeyimiz yok. Bizim bir Erciyes Dağımız var. Talas'ta ondan sonra böyle piknik alanlarımız var. Mesire alanlarımız var da böyle şenlikli olacak bir yer. Yani biz Kayseri'yi kötülediğimizden değil. Ama biz bu çayır alanda yani çok rahat bir ortam olarak, çok rahat bir sosyal tesis olarak burayı çok beğendik, çok takdir ettik. İnsanları da çok yakın. Buranın işletmeleri de çok cazip bir durumda. Mütevazı bir şekilde bize yaklaşımları var. Yani herkese çok teşekkür ediyoruz.
Evet, daha güzel de olacak abim. Yalnız bir şey söyleyeyim. Yağmurlar el vermedi. Yani tam temizliğini yapamadık. Şeyini daha 3-5 günlük bir şeyimiz var. Bir de bayram arefesiyle bayram girdiği için tam teşkilatlı bir şekilde sunum yapamadık diyeceğim ben.
Çok güzel piknik alanınız var. Bak 10 numara. Kamelyası ayrı bir hoş. Buranın çiçekleri ayrı bir hoş. Ama bir şikayetim var. Bunu da açık konuşayım yani. Hiçbir şeye gerek yok. Bu nedir ya, bu arkadaki halı saha buraya uymuş mu ya? Bu nedir ya? Böyle bir güzel bir.
Oralara girmeyelim <laughs> abim. Girmeyelim.
Yani girmeyek de işte yani çünkü biz bak dışarıdan gelen bir insan olduğumuz için gösterici yani şu nezih bir ortama bak. Su bu yukarıdan akıyor, üstünde oturuyorsun suyun kamelya bir şeklinde. 4 gün sonra burada sessiz bir ortam olacak, piknik alanı. Halı sahadan top ses gelecek, bilmem adam ses gelecek. Haydi sen düzelt.
Haklısınız diyeceğim. Bir şey de demeyeceğim abim. Şenliğimiz var 8. ayda. Şenliğimize bekleriz. Çok güzel.
İnşallah biz hepsine katılmaya çalışacağız. Bizim zaten burada yakınımız var. Eniştemiz var burada. Yani hem eniştemiz hem abimiz. Kendi benim de öz bacım burada yani ondan evli işte. Yakın buraya mesafesi. Öğretmen kendisi. Biz devamlı sık sık biz ailemizle birbirimize çok düşkün olduğumuz için devamlı sık sık geleceğiz zaten.
Evet, şenliğimize de gelin.
Buradaki güzellikleri de hiçbir zaman unutmayacağız. Hiçbir zaman da aklımızdan silmeyeceğiz ve devamını da getirmeye çalışacağız. Çok teşekkür ederiz.
Zaten YouTube'a attık. An itibariyle Kaynarpınar diye çok güzel oynuyorlardı ama tadını çıkarak oynuyorlardı. Yani gösteriş için değil, içinizden gelerek yani.
Tabii canım biz şimdi bak şöyle bir şey var. Biz bu zihniyette gideriz. Bu bilinçaltını yani biraz daha güçlü bizimki. Biz eğlence olan yerde eğlence, Başka türlü olan yerde başka türlü davranırız.
Hüzün olan yerde.
Biz buraya kafa dağıtmaya gelmişiz, piknik alanına gelmişiz. Biz insanları rahatsız etmeden güzel bir ortam yaratmışız. Burada da insanların biz böyle baktık. Hiçbir insandan da hiçbir şekilde tepki almadık. Burada memnun kaldık. Ondan da sevdik burayı.
Sizin memnuniyetiniz de bizi memnun ediyor abim, öyle diyelim. Başka konuşacak yok mu? Yalnız burada 10 kişiye yakınız.
Yok, onlar fazla konuşamazlar ya.
<laughs> Bir müsaade edersek konuşurlar yani.
Yok, şimdi öyle fazla konuşacak bir şey yok çünkü ben biraz daha insan içinde olduğum için işim de onu gerektiriyor.
Ne işle uğraşıyoruz abi?
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nde ben oradayım yani. Yani nasıl açıklayayım size? Özel halk otobüsü diye bir şey var.
Evet.
Yani orada bu halkı otobüsünü işletmesinde otobüs sürüyoruz biz. Yani insanlardan daha çok. Yani günde ben 1000-1500 insan görüyorum. Yani bunlardan hepsiyle konuşuyor mu konuşmuyor. Ama herkesten bir şey alıyoruz yani.
Rıza abi.
Yani diyorum ya. Biz burayı sevdik. Yani öve öve de bitiremezsek de güzel bir yer. Herkese de tavsiye ederiz.
Evet. Ormanlarına gittiniz mi abim? Gördünüz mü?
Ormanlarına neyine hiçbir yerine gidemedik. İlk defa geldik, ilk defa sevdik.
Evet.
Bundan sonra da geleceğimiz yer burası bizim yani.
Başka bir şey söyleyeyim abim. Yani konumuzla alakası yok ama ormanlarımız da çok güzeldir. Yani Karadeniz'in uzantısıdır. Hakikaten Karadeniz'de olmayan mesire alanlarımız vardır. Yani aşağı yukarı bütün piknik alanlarımızda da bu mevcut oturaklardan, şeylerden Karadeniz'de yoktur misal veriyorum. Güzel Yayla diye bir yaylamız var. Hakikaten Türkiye'nin hiçbir yerinde böyle yayla yoktur.
Benim kızım üniversitede okuyor Artvin'de, Karadeniz bölgesinde. Benim kızım biz burada yolculuk yaparken, buradan gelirken Artvin'e benzetti. Karadeniz bölgesine benzetti.
Yani çok çok güzel.
Ormanlıklar alandan dolayı.
Bir de içeriye girmemişsinizdir.
Şöyle diyeyim size.
Yani sadece dışarıdan gördünüz. İçeriye biraz daha girseniz biraz daha sağlıklı olur.
Biz gezmeyi severiz. Ormandır, yeşilliktir. Bize nefes alınacak her yeri severiz. Ha biz geleceğiz. Hepsine nasıl geleceğiz? Biraz daha bu mesafe alacak ama boş bulunduğumuz anlarda buradayız yani.
Ben teşekkür edeceğim abim. Yayınımıza da burada son vereceğim. Bir şey demek isteyen varsa katılım yani.
Size de bu böyle bir videolarla buraları yaygın ettiğiniz için size de teşekkür ederim. İlginize, alakanıza yani ne diyeyim işte. Çok teşekkürler.
Evet. Bir yayınımızın daha sonuna geldik. Baktığınız yer aydınlık. Gününüz her daim güzel olsun. Gıdıklı'ya abone olup yorum yaparsanız da ayrıyeten seviniriz. Seyriniz güzel olsun.
El salladın mı?